Yine hani İbrahim, İsmail'le birlikte evi inşaya koyulup temellerini yükseltirken şöyle dua etmişlerdi. Rabbimiz, bizden bu yaptığımızı kabul buyur. Şüphesiz sen, Semi, her şey gibi, duaları da tam olarak işiten. Alim, her şey gibi, bizim ne yaptığımızı da tam olarak bilen, sin sen. Rabbimiz, bizi sana tam manasıyla teslim olmuş, Müslüman kıl ve soyumuzdan da sana tam teslim olmuş, Müslüman bir ümmet var et. Sana nasıl kullukta bulunmamız gerekiyorsa onun yol ve yöntemini, bilhassa haccın nasıl yapılacağını bize göster ve sana kullukta yapacağımız hata ve noksanlar karşılığında tevbelerimizi kabul, hatalarımızı tashih, noksanlarımızı tekmil buyur. Şüphesiz sen, Tevvab, kullarının tevbesine mağfiret ve fazladan mükafatla karşılık verensin. Rahim, inanmış ve kendisine yönelmiş kullarına hususi rahmet ve merhameti pek bol olansın sen. Rabbimiz, o ümmet içinde bizzat kendilerinden, onların dilini konuşup hallerini anlayan bir Rasul çıkar ki, onlara senin, kendisine vahyedeceğin ayetlerini ve kainatta seni gösteren apaçık delilleri okusun ve açıklasın. Onlara, senin kendisine göndereceğin kitabı ve hikmeti, o kitabı anlama ve tatbik etme yoluyla, ondaki emir ve yasakların mana ve maksadını, ayrıca eşya ve hadiselerin anlamını öğretsin ve zihinlerini yanlış inanç ve kabullerden, kalplerini günahtan, hayatlarını her türlü kirden temizleyerek onları arındırsın. Şüphesiz sen, aziz, mutlak izzet ve ululuk sahibi, her işte üstün ve mutlak galip, hakim, her hüküm ve işinde pek çok hikmetler bulunan, sın sen. Şimdi İbrahim'in milletinden, inanç, yol ve yaşayış tarzından, kendini beyinsizliğe, cehalet ve boş bir hayatın içine salmış olandan başka kim yüz çevirip de başka yollar aramaya kalkar? Andolsun dünyada, insanlar içinde, biz İbrahim'i seçtik ve onu tertemiz kıldık. Şüphesiz o, ahirette de elbette her söz ve işinde kusursuz, bozgunculuktan uzak ve tam istikamet sahibi, salihlerden olarak muamele görecektir. Rabbisi ona, bütün varlığınla teslim ol buyurduğu zaman o, alemlerin Rabbine bütün varlığımla teslim oldum demiş ve gerçekten tam teslim olmuştu. Alemlerin Rabbine tam manasıyla teslimiyeti. İbrahim, oğulları İsmail ve İshak'la birlikte Yakup'a da vasiyet buyurdu ve şöyle dedi. Oğullarım, şüphesiz Allah, farklı farklı yollar, inanç ve yaşayış sistemleri içinde, sizin için, razı olduğu ve her türlü şirkten uzak olarak ona tam teslimiyet esasına dayanan İslam dinini seçti. Siz de, başka hiçbir din aramadan, ancak Müslümanlar olarak can vermeye bakın. Oysa siz, ey İsrail oğulları topluluğu, Yakup'un, hem de ona bağlılık iddiası taşıyan nesli olarak İslam'a girmeyi kabul etmiyorsunuz.
Yoksa Yakup'a ölüm hali geldiği vakit oradaydınız da, onun İbrahim'in vasiyetinden başka bir vasiyette bulunduğunu mu iddia ediyorsunuz? Oysa o, oğullarına şöyle demişti: Benden sonra neye ibadet edeceksiniz? Oğulları şu cevabı verdiler: Senin ilahın ve ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahına, o tek ilaha ibadet ederiz. Biz, ona tam manasıyla teslim olmuş Müslümanlarız. Onlar bir ümmetti, geldi geçti. Onlara kendi kazandıkları, size de kendi kazandığınız. Onların işlediklerinden dolayı siz sorguya çekilecek değilsiniz.